Fethiye'de Türk Halk Temsilcileri Meclisi tarafından üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört günü kabul edilen üç devrim yasasından biri olan Öğrenim Birliği Yasası'nın yüz birinci yıldönümünde Uğur Mumcu Parkı'nda sloganlar eşliğinde yürüyüş yaptıktan sonra Beşkaza Meydanı'nda basın açıklaması yapıldı.
Boyun eğmeyeceğiz.
Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok.
Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok.
Faşizme, karanlığa geçit yok.
Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok.
Ne tarikat ne şeriat, yaşasın laik eğitim ve laik cumhuriyet. Cumhuriyetler devrimlerle kurulur. bin dokuz yüz yirmi üç devrimi de Mustafa Kemal ve arkadaşlarının devrimci iradesi ve mücadelesiyle kuruldu. Devrimin karakterini bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasını takiben kabul eden devrim yasaları verdi. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafet sonlandırılıyor, Din ve Vakıflar Bakanlığı kaldırılıyor, Öğretim Birliği Yasası kabul ediliyordu. Böylece yüz bir yıl önce Cumhuriyet'in laik niteliği öne çıkıyor ve devrimin ilerici karakteri kendisini gösteriyordu. Öğretim Birliği Yasası tüm feodal ve dini kurumların elinden eğitimi alıyor ve devlete bağlıyordu. Ayrıca devlet tarafından parasız olarak verilen eğitim, laiklik ve aydınlanmada çok önemli olduğunu bugün daha iyi kavradığımız toplumsal eşitliği garantiliyordu. Bir yıl sonra laik eğitim için tarikatları yasaklayan yasa kabul edildi. Çünkü tarikatların olduğu yerde laik bir eğitim sürecini sağlamanın mümkün olmadığı anlaşılmıştı. Dolayısıyla ancak birlikte var olabilecek Cumhuriyet'in bitirildiğini büyük bir üzüntüyle görüyoruz.